Spor'un kanalında konuşan Hasan Şaş, Galatasaray'daki sakatlık sorununa değindi. Şaş, aynı hocayla çalışıyor değil mi takım? Okan Buruk'la çalışıyor. Antrenmanlar yüzde yetmiş aynıdır. Niye oluyor bu sakatlıklar? Çünkü futbolcu öz disiplin konusu var ifadelerini kullandı. Kötü yaşıyorsa Galatasaray efsanesi, bir futbolcuda öz disiplin olmadığı müddetçe siz sabahtan akşama kadar antrenman yaptırın, sabahtan akşama kadar yemeğini suyunu verin, eğer oyuncu gidip özel hayatında kötü yaşıyorsa yapacak hiçbir şeyiniz yok. Futbolcunun bilmesi lazım. Milli takım arasında nasıl çalışırım, nerede yorgunum, nerede dinlenmem lazım, dedi. Maç seçiyorlar. Hasan Şaş, iyi yaşamıyor Galatasaraylı oyuncular. Maç seçiyorlar. Milli takım arasına göre veya Şampiyonlar Ligi'nde sonraki maça göre. Buna Okan Hoca bir şey yapamaz. Fizik departmanı bir şey yapamaz. Futbolcu özel hayatına dikkat etmiyorsa hiç kimse bir şey yapamaz yorumunda bulundu.